Kaan ve Andromeda'ya yolculuk. Kaan gökyüzünü çok severdi. En çok da uzaklarda çıplak gözle zor görünen o gizemli ışığı, Andromeda galaksisi. Babası teleskopu kurduğunda ona gösterirdi. Küçük bir bulut gibi görünse de aslında milyarlarca yıldızdan oluşan devasa bir galaksiydi. Dünyadan tam 2,5 milyon ışık yılı uzaklıktaydı. Yani ışık oraya ulaşmak için 2,5 milyon yıl boyunca yol almalıydı. Bir gece Kaan penceresinden yıldızlara bakarken parlak bir ışık gördü. Bu bir uzay gemisiydi. Kapısı açıldı ve içinden sevimli bir robot çıktı. "Merhaba Kaan, ben Lumo. Seni Andromeda'ya götürmeye geldim" dedi. Kaan heyecandan zıpladı. "Hı, hı, hı, gerçekten mi? Orası Samanyolu'na en yakın galaksi." Lumo başını salladı. "Evet, Andromeda ve Samanyolu aslında birbirine doğru yaklaşıyor. Yaklaşık 4 milyar yıl sonra çarpışıp birleşecekler. O zaman yeni, dev bir galaksi oluşacak." Kaan gemiye bindi. Birkaç saniye içinde dünya küçücük bir mavi boncuk gibi kaldı. Gemi ışık hızını aştığında renkli ışıklar etrafı sardı. Kaan ışık yılı kavramını hatırladı. Işık yılı aslında bir zaman değil, bir mesafe ölçüsü. Işık bir yılda yaklaşık 9,5 trilyon kilometre yol alıyor, değil mi? Aa, bravo, dedi Lumo. Nam, sen gerçekten çok meraklısın. Bir süre sonra gemi durdu. Önlerinde devasa bir manzara belirdi. Andromeda galaksisi. Milyarlarca yıldız spiral kollar halinde dönüyor. Merkezinde parlak bir çekirdek parlıyordu. "Bu galakside yaklaşık bir trilyon yıldız var," dedi Lumo. "Bizim Samanyolu'nda ise yaklaşık 200 ila 400 milyar yıldız var. Yani Andromeda Samanyolu'ndan çok daha büyük." Kaan ilk olarak mavi bir yıldızın yanına gitti. "Bu yıldız neden mavi?" diye sordu. Lumo açıkladı. Mavi yıldızlar çok genç ve çok sıcaktır. Yüzey sıcaklıkları 30 bin dereceye kadar çıkabilir ama ömürleri kısa olur. Sadece birkaç milyon yıl parlayabilirler. Sonra kırmızı bir yıldıza yaklaştılar. Bu da kırmızı dev değil mi?" dedi Kaan. "Evet," dedi Lumo. "Kırmızı devler yaşlanmış yıldızlardır. Çekirdeklerindeki hidrojen tükenince şişerler. Güneş de yaklaşık 5 milyar yıl sonra böyle olacak." Kaan biraz ileride devasa bir bulutsu gördü. Renkleri mor, pembe ve mavi karışımıydı. "Bu ne kadar güzel." Lumo gülümsedi. "Bunlara bulutsu denir. Aslında yıldızların doğum evi gibidir. Gaz ve toz bulutları kendi kütle çekimiyle çöker ve yeni yıldızlar doğar." Bir süre sonra dev bir cisim dikkatlerini çekti. Uzayı büküyor, ışığı yutuyordu. Bir kara delik. "İşte bu," dedi Lumo. "Galaksilerin çoğunun merkezinde süper kütleli kara delikler bulunur. Andromeda'nın merkezindeki kara deliğin kütlesi Güneş'in yaklaşık 100 milyon katı kadar."
Kaan hayranlıkla sordu. Peki kara deliğin içine girersek ne olur? Ah, içinde ne olduğunu kimse bilmiyor, dedi Lumo. Ama olay ufkunu geçersen geri dönüş yok. Neyse ki biz güvenli mesafeden izliyoruz. Kaan camdan dışarı baktığında gezegenler gördü. Bir tanesi tamamen suyla kaplıydı. Balıklar gökyüzünde süzülüyor, sonra tekrar dalıyordu. Harika, dedi Kaan. Bizim dünyada balıklar sadece suda yaşar. İşte evrenin güzelliği bu, dedi Lumo. Her yerde farklı yaşam ihtimalleri var. Bir başka gezegende yüzeyi parlak kristallerle kaplıydı. Burada yaşayan minik varlıklar gemiye yaklaştı. Sesleri çan gibi tınlıyordu. Hoş geldin Kaan. Biz ışıkla konuşuyoruz, dediler. <laughs> Kaan çok mutlu oldu. Onlar ona parlayan küçük bir taş hediye etti. Taş Kaan'ın avucunda ışıldadı. Lumo saati gösterdi. Artık eve dönme zamanı. Ama unutma Kaan, evren kocaman bir kitap. Andromeda ise bu kitabın sayfalarından sadece biri. Kaan gözlerini kapadı. Bir anda kendi yatağında uyandığını fark etti. Elini cebine attığında kristal taşı buldu. Demek ki bu macera gerçekti. Kaan fısıldadı. Bir gün büyüyünce gerçekten Andromeda'ya gideceğim ve tatlı bir uykuya daldı. İyi uykular.